Selamünaleyküm sevgili kelebekleri. Bu haftanın hemen temel, temel çok çok hızlı, çok hızlı seri bir video bu. Hızlı bir video, işim gücüm var, o yüzden bunu hemen aradan çıkaralım. Bu videoyu çok uğraşmadan yapıyorum. Şimdi bu haftanın temel başlıklarına, gözüme çarpan temel başlıklarına bakacağız. Başlasın diyoruz. Şimdi Dark Souls serverları, Dark Souls iki, Scholar of the First Sin serverları. Aa, Scholar of the First Sin serverları da dahil mi acaba? Bilmiyorum. Dark Souls iki serverları tekrar açılmış. Tebrik, alkışlıyoruz. Ben bizzat kendim girip bakmadım açıkçası. Ee, yani bu sıra canım Dark Souls oynamak istemiyor. O server'ın açık olmadığını fark edince bir daha oynamadım. Girersem size de yazarım. Sonra Epic Games'teki beleş oyunlara bakalım. Geçen hafta biliyorsun şey vardı. Oo, Cadılar Bayramı da geliyormuş lan. Hep mutlu, hayırlı Halloween amına koyayım. Hayırlı cadılar amına koyayım. Ben şimdi fark ettim. Ne zaman o? Cadılar Bayramınız da mübarek olsun o zaman. Saturlin, Saturnalia, Saturnalia ve Warhammer forty thousand Mechanicus. İki oyunu da tutmuyorum açıkçası. Oynamadım daha önce ama tutacağımı düşünmüyorum. Yine de beleş oyunlar. Bir sonraki haftada, yani üç Kasım'a kadar bunları alabiliyoruz. Bir sonraki haftada Filament ve Rising Storm iki Vietnam. Bu belki güzel olabilir. Bunları alabilecekmişiz. Epic Games'teki bence oyunları kaçırmayalım. Böyle çünkü tadında oluyor yani. Yeni oyun çektiğinde Epic Games her hafta iki tane fırlatıyor sana. O güzel oluyor. Gelelim diğer şeye. Gibi'nin yeni sezonu nihayet geliyor. Ee, birinci bölümünü izledim. Ben de bayağı oldu. Uzun geldi. Bu bölüm bana biraz uzun geldi. Çok gülmedim. Gibi'nin bütün bölümlerine güldüğüm söylenemez. Belli başlı anlarına gülüyorum. Ee, Gibi'den bahsedelim. Şey yapmışken, konusu açılmışken. Yeni bir şeyler denendiği için, yeni bir tarz, yeni bir yeni bir yeni olduğu için, hani dokusu mokusu böyle her şey anlatış anlatış falan, hani her şey yeni olduğu için hepimize bence çok iyi geldi. Ben hani Gibi'yi izleyip de ya aman falan diyen birisini çok görmedim. Nihayet gelmiş olması güzel. Ondan sonra Marvel Black Panther ile ilgili bir sürü fragman yayınlayıp duruyor. E, fragman görsellerini koyabiliyor muyuz biz acaba? Biz çapamız yetiyor mu? Biz koymayalım ya da Ironheart olacak herhalde. Ironheart ben beğendim. Onu söyleyeyim. Ondan sonra zaten Marvel konusu her açıldığında söylüyorum. Trailerlara güvenmiyorum. Yani film ayrı, trailer ayrı. Trailer izledim, güzeldi yani. Trailer güzeldi. <laughs> Bakalım film nasıl olacak. İşte şeyi bozmayacaklarmış. Abimiz vefat etti ya. İsmini bilmediğim abimiz. Ee, ona onun ona ithafen, hani ona saygı babında bir şeyler olacakmış. Karakter değişmeyecekmiş. Hani yeni bir Black Panther gelsin falan gibisinden.
Çok da bilmiyorum. Ne kadar fazla konuşursam çok bilmediğim o kadar açığa çıkacak. Ondan sonra Ant-Man and Wasp Quantumania mıydı? Quantumania. Quantumania herhalde. Bunu bekliyoruz. Bu bekle, benim şahsen beklediğim bir film. Ee, bu, bu film sayesinde beşinci faz başlıyor değil mi? O geyik var. Kang'i göreceğiz nihayet. Kang'i zaten Loki'de gördüğümüzden beri istiyoruz. Ee, filmle ilgili yani Ezgi bence güzel. Ezgi, Ezgi'nin videolarını izleyin. İki tane bir fragman videosu var. Bir de sızdırılmış bir görüntüyü yorumladığı bir video vardı. Onları izleyin bence. O zaten Marvel konusunda Ezgi bence daha iyi. Bizim kanaldan. <laughs> Ondan sonra ha bir de bu karınca Ant-Man şeyi için e, karıncalar için fragman yayınladılar. Onun da linkini koyarım şimdi. Ya komik böyle hani güzel şeylerle bahsedelim. Ve Steam'deki kur değişimi. Abi Steam'deki kur uzun zamandır normal, yani normal kur gibi değildi. Yani bir dolar yirmi falan değildi yani. Şimdi onu biraz düzeltme kararı aldılar, hatta düzeldi mi artık onu tam bilmiyorum. Eskiden galiba bir dolar bir buçukla dört beş falan herhalde arasındaydı. Şimdi kaç yapacaklar, nasıl olacak bilmiyorum ama Enis Kirazoğlu'nu oyun, oyun videoları konusunda Enis Kirazoğlu'nu beğeniyorum ben mesela. Onun videosunu izlemiştim. Son çıkan videolarında zaten başlığına yazmış. Oradan detaylı bilgi edinebilirsiniz. Hemen bir anda böyle geçmeyeceklermiş ama. Bütün firmalar bir anda böyle sert bir geçiş, yani bir anda bir işte bugün on lira olan oyun yarın yüz lira gibi bir şey değil. Yine almak için fırsat var. Cadılar Bayramı da geldi herhalde. Ee, o fırsatla da oyun almak için güzel bir fırsat olabilir. Fırsat bu fırsat, aman kaçırma. Başka bu böyle hızlı video. Bu hızlı video. O yüzden bu kadar. Kendinize iyi bakın.